Ondan attı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasıl?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hmm, P U B G Mobile Lite, Lite oynayacağız. Yani kuzenim Kayra ile beraber bir klasik maç atacağız. Arkadaşlar videoyu durdurabilirim, yani bizim konuşmamız giderse videoyu durdurur, bir daha konuşmayı al alırım. Onu söyleyeyim yani.
Arkadaşlar ben de benim doğum günümün üstünden geçebildim. Bir doğum günüm vardı.
Arkadaşlar bugün yani ben oyuna maça gireyim, öyle oradan devam edelim.
Ben okuldayım.
Evet arkadaşlar, yani maça girdim. Adamın birisi de arkamda. Kasma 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 kasma.
Hayır ben bayıldım, ben bayıldım.
Enemy. Enemy down.
Oyun çok kastı, bayıldım.
Kayra hayatta yetişemem ben sana.
Enes abi
Evet.
yardım. Arabayla gelirsin. Öldüm öldüm. İki el atalım ben bu maçta. Hadi be.
Tamam. Arkadaşlar ikinci yani iki el oynayalım, öyle kapatalım. Şu eve girip hemen bir loot yapacağım. İnşallah silah bulacağım. Yani iyi kötü bir silah.
Arkadaşlar bugün bana doğum günü hediyesi olarak çok istediğim bir şey alındı. O yüzden çok mutluyum.
Vizyon yani işimi görebilir.
E, görür ya. Görebilir deme, görür bence.
Şuradaki arkadaşlar buggy'yi alıp hemen söyle, söyle başka loot yapmam, loot yapabilirim.
Sen ben Enes abi ben çıktım yanlışlıkla beni oyundan attı.
Tamam.
Sen de ölünce gelirsin.
Enemy down.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu an kullandığım karakterimin adı Terminator.
Enemy. Enemy down.
Arkadaşım bir sırayla gelin ama ya. Ulan ben arkadaşının notuna bakmadan diğer ki geliyor.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve P U B G ve P U B G Lite arkadaşlar kanal P U B G Lite videolarının devamını istiyorsanız iki like.
Bana da kanalıma abone olun.
Doğru duydunuz, iki like yeter. iki like da yeni P U B G Lite videosu kanalda.
Arkadaşlar bana da abone olur musunuz? Ne olur.
Ben linkini koyarım arkadaşlar K D'nın kanalın.
Arkadaşlar artık çok daha güzel videolar geleceğine ben inanıyorum.
Sokulu temizlemişlerdir bile yani. Çok bir şey alamam. Ama abi
Enes abi askeri sandık açıyorum. Enes abi askeri sandık açıyorum. Bende olan her şey çıkıyor ya. Reisliğe dönüşüyor.
Enemy. Enemy down.
Bizon'u sevdim ya. Hiç bizon kullanmamıştım. Öyle rahat adam öldürüyor ki.
Bizon iyi iyi. Bizon candır, J S candır.
Evet. Araba şuralarda olmalı. Ben haritaya göre. Ha, buggy'mi gördüm. Evet. P U B G Lite harita turumuzda bugün bir
Enes abi, Enes abi bir ölsem diyorum yani.
bekle. Şurada bir adam gördüm de o nerede? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçtı.
Enemy.
Mermi bitti, lanet olsun.
Enes abi ölsem diyorum yani.
Öldüm. Evet arkadaşlar, biz ikinci ben ikinci tura geçeyim, öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza girdik şu an. Yani bekleme alanındayız. otuz saniye sonra oyunumuz başlayacak. Arkadaşlar klas diğer maçı göstermedim. Karakter bu yani. Terminator adıyla kullandığım karakterim. Arkadaşlar bu videoların devamının gelecektir yani. İstiyorsanız iki like lazım sadece. Yani iki like atmasanız bile ben yani bir tanıtım videosu, hesap tanıtım videosu gelir. Ama böyle klasik klasik oyun videoları için ben kar ben K D'yi takip ediyorum kuzenimi. Arkadaşlar ne olur devam edelim. Yani ne olur iki like atıp atın da devam edelim. Çünkü ben de sizinle beraber yani videoda oynamak istiyorum. Hem K D'de de kasmak istiyorum. Arkadaşlar. Yani iki like atın, atın da yani devam gelsin.
Kayda.
Efendim.
Videonun adını buldum. Pa, pa, P U B G Mobile. P U B G Mobile Lite ilk videom.
Enes abi bir iki dakika bekle. Bir dakika bekle.
Evet arkadaşlar. Yani kuzenim, Kayda kuzenimin babası çağırdı, ondan dolayı şu anda böyle yavaş yavaş iniyoruz. Arkaya doğru koşar, koşalım sayız yani. Çünkü öne doğru koşarsak çok olmayacaktır. Yani bayağı koşarız.
Enes abi.
Evet.
Video ne zamana doğru biter çünkü biz yemek yiyeceğiz.
Ha, bilmiyorum. Ben arkadaki evlere geldim ha.
Tamam, ben o zaman Enes abi, Enes abi o zaman ben öldüğümde çıkarım ama aramayı kapatmayacağım, tamam mı?
Tamam.
İşte bir, sen videoyu bitirirsin. Ben de yemeğimi yiyip gelirim, tamam mı?
Tamam tamam. Tamam. Arkadaşlar
Ama adoptumi.
kuzenimin Kayda yani kuzenim sonra yemek yiyecekmiş, ondan dolayı yemek yemek yemeye gitmesi lazım. Yani videoyu tek basma bitireceğim.
Ama daha şimdi değil, ben öldüğümde.
Yani evet, öldüğünde. K doksan sekiz çıktı. Ben alayım K doksan sekizi.
Allah. Bana zaten bu, bu elde kar doksan sekiz gerek değil çünkü yemek yemeye gideceğim için. Enes abi ben adamlara direkt dalarsam ben adamlara direkt dalıyorum.
Allah. Tamam, ben de loot yapıp bir ona göre adam ayarlayacağım. Arkadaşlar oyunda en çok adam neye falan atlıyor. Yani çok fazla bir bilgim yok. Yani bu videoların devamı gelirse sizinle beraber öğrenirim ben de. Yani arkadaşlar üşendiğimden değil, iki like. Yani istemiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ben onu merak ettiğim için için arkadaşlar. A K M var. Yani bende deseni var ama almayacağım çünkü çok fazla sekiyor. Adamı zor öldürdüm ondan sonra.
Evet. Çok sekiyor A K ya.
Buradaki A, buradaki M altı A dört M altı yüz on dördü de almayacağım. Yakıt bidonu. Belki arabanın aldığımız arabanın bidonu.
Drop var.
Drop mu? Nerede?
Evet. Evet.
Burada kum, kum taraflarında. Arkadaşlar ben P U B G Mobile Lite'ın şu yönünü sevmiyorum. Oyundaki mesela P U B G Mobile'la burada stadyum diye geçen yer School değiştirmişler. Ya arkadaşlar. Yani değiştirdikleri için ben P U B G Mobile Lite'ın bu yönünü sevmiyorum. Mesela ben drop'a direkt basıyorum.
Tamam, ben de geliyorum.
Ölmek için.
Arkadaşlar ben ölmek için değil yani drop'tan ne çıkacak falan diye. Hem orada birkaç kill de alırım.
Arkadaşlar ben maalesef ölmek için çünkü babam yemek yemeye çağırdığı için.
Arkadaşlar inşallah kafama bir şey düşmez.
Abi drop'ta kimse yok ki. Drop'ta biri adam yok. Adam olur diye drop'a geldik, adam çıkmadı. Abi avuk var Enes abi, ben bu güzelliğe kıyamam. Avuk var.
Adamlar nerede lan?
Bilmiyorum ki.
Gördüm bir tanesini.
Ne taraf taraf ver.
Çatı çatı.
Yön ver.
Çatıda.
Hangi çatı? School mu?
Evet. Adam kendini göstermiyor ya.
Gördüm.
Arkadaşlar ben de yani ne olur ne olmaz diye bir bakacağım.
Basalım mı? Gördüm gördüm adamı. Neyse abi hiçbir şey yok. Ben sömürdüm drop'u.
Şuradan arkadaşlar S K S yok. K doksan sekizi alacağım, mermi yok. Evet arkadaşlar, konuşma gitti. Evet arkadaşlar, yani kuzenim artık olmayacak. Konuşması, bağlantısı kesildi yani. Oo! Arkadaşlar şu anda Karda kuzenime bağlı da. Yani o beni kurtarmaya gelirse. Çok tehlikeli bir yerdeyiz. Evet. Oo! Ananı avradını ananı ya.
Arkadaşlar burası çok sakat bir yerdeyim şu anda. Ondan dolayı birkaç canımı doldurup hemen yeniden böyle gel geleceğim. Şöyle geçip şöyle bir sağ ilk yardım kiti kullanacağım. Hemen şuradan şöyle at içeriye gireceğim.
Enes abi.
Efendim.
Enes abi.
Efendim. Geldim geldim ya geldim.
Ben gidiyorum Enes abi.
Tamam. Hadi afiyet olsun. Öleceksin. Mermi bitti ya. Mermi bitti ya. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar. onuncu olduk yani. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.